Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir heyecanla beklenen 45. bölümünden yepyeni kareler getirdim. İşte arkadaşlar, sizler için Serkan Kiraz ve Aydan Hanım'dan muhteşem bir kareyi paylaşıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Her bölüm büyük bir heyecanla bekleniyor ve artık çarşambaya son 2 günümüz kaldı. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Eğer siz de Sen Çal Kapımı dizisini büyük bir heyecanla bekliyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haberler anında Peri Masalı kanalında bulunacaktır. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.